Ben mimarım. Adım Sema Şimşir. Bu sektörde yeniyiz. Otelcilik işine girdik. Yaklaşık üç yıldır e, yaz sezonunda otelcilik işi yapıyoruz. Yani yerimiz çok keyifli. Ormanda, e, doğayla iç içe bir yeriz. Sakin, huzurlu. E, etrafımızda çok güzel yerler var bölge olarak. Güzel bir yeriz. Memnun misafirlerimiz de genel olarak.
Evet, peki biraz tanıyalım mı? Konsept olarak toplam kaç odanız var? Burada neler yapıyoruz? Paylaşır mısınız?
Biz toplamda on üç odayız. Aile odalarımız var, standart odalarımız var. Konseptimizde genelde kahvaltı dahil olarak çalışıyoruz. Çünkü burada gezilecek çok yer olduğu için misafirlerimiz kahvaltıdan sonra gezmeyi tercih ediyorlar. Tanışmak için bile herkesi bekleriz kahve içmeye. Burayı bir görürler en azından.
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim.
Başka programlarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Sağ olun.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.